Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'nın Büyük Saat bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede şekerleme imalatçısı Metin Bey ile birlikteyiz. Şimdi Metin Bey'den şekerleme dair merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte alacağız. Merhabalar Metin Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de sizlerle birlikte böyle bir firmada, şekerleme firmasında çekim gerçekleştirdiğimiz için oldukça iyiyiz. İlk olarak ben sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektörün içerisinde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ben çıraklıktan gelmeyim. Ustalığa kadar yetiştim. Patronumdan 12 yıl oldu devralalı. Sağ olsun onu emekli ettik. Bize bıraktı. 26 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Kendimiz imal edip kendimiz satıyoruz. Yani memnunuz. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. 60 yıllık bir firmayız. 60 yıl önceki kalitemiz neyse şu anda da hala aynı. Ne glikoz kullanıyoruz ne bir katkı maddesi. Tamamen şekerden üretim. Türk Delight dediğimiz Türk lokumunun asıl imalatçıları biziz.
Aslında 60 yıllık bir firmadan bahsediyoruz ve siz bu 60 yıllık firmanın içerisinde 26 yıllık bir tecrübeye sahipsiniz ve 26 yıl boyunca da tecrübelerinizi geliştirdiniz, kendinizi geliştirdiniz. Birçok alanda kendinizi yetiştirdikten sonra 12 yıl öncesinde firmanızı devraldınız ve faaliyetlerinizi bu şekilde sürdürüyorsunuz. Ve şu an diyorsunuz ki yediğimiz bu Türk lokumlarının üreticisi tamamen bizleriz ve bu ürünleri üretirken hiçbir şekilde katkı maddesi kullanmıyoruz. Ürünlerin üretimine girmeden önce ilk olarak şunu öğrenmek istiyorum. Şekerleme dediğimizde sizin ürettiğiniz hangi ürünler aklımıza gelmeli?
Adana'nın ismini verdiği cezeryesi meşhurdur. Pekmezli lokumlarımız, sucuklarımız. Şeker sucuğu zaten Adana'ya has bir şey. Kuş lokumu dediğimiz bol fındıklı lokumlar. Artı tahin değirmenimiz var. Susamı yerli susam olarak alıp değirmende kendimiz öğütüyoruz. Çevrede özellikle bizim buranın Pozantı'nın pekmezi meşhurdur. Tahinle pekmezi karıştırıp bir arada yediğimiz zaman bambaşka bir şey oluyor. Şekerleme deyince büyük saat zaten ön planda. Buranın Arasta diye geçer. Arasta neden demişler? Biz şekeri nişastasından tutun her maddesine kadar kendimiz alıp kendimiz üretip halkımıza sunma yönüne kadar her şeyini kendimiz yapıyoruz. %100 kendimizin ürettikleri ürünleri direkt halkımıza arz ediyoruz. Halkımız da zaten ürünlerimizi tadınca lokumunu lokumcudan almak gerektiğini fark ediyorlar. Sağ olsunlar bizi de tercih ediyorlar.
Biz de onların sayesinde ayaktayız.
Aslında şekerlemenin kalbinin attığı yerdeyiz şu anda. Şekerleme dediğimiz ürünlerin tamamı bu bölgede üretiliyor ve Büyük Saat bölgesi zaten bu konuda öncü olarak yer alıyor. Siz de bu bölgede faaliyet gösteren, ismini bu bölgede sıkça söz ettiren bir firmasınız ve işlerinizi yaparken tamamen izleyicilerimizin de aynı şekilde sizin hitap ettiğiniz kitlenizin de aynı şekilde tat alabileceği, gerçekten şeker yediğinde şeker tadının geldiği, glikoz şurubunun ya da farklı katkı maddelerinin gelmediği ürünler burada üretiyorsunuz. Buradaki ürünlerimizden bahsettik. Dedik ki sucuklarımız var, cezaryemiz var, tahinimiz var, pekmezimiz var. Aklınıza gelebilecek tüm şekerleme ürünlerini bizden temin edebilirsiniz. Peki siz bu ürünleri üretirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Dikkat ettiğimiz en iyi kısmı kendimizin yemediğini üretmiyoruz. Kendimiz yiyeceğiz. Halkımıza yedireceğiz. Onlar da çoluğuna çocuğuna yedirecek. O yüzden kaliteli malzeme kullanacağız. Kötü hiçbir şey katmayacağız. Biz içine kattığımız tüm katkı maddelerini zaten şekeri, nişastası farklı bir şeyi yok. Fındığı, fıstığı da kısmadığınız zaman yiyenin de hoşuna gidiyor. Tekrar gelip bir daha istemesini sağlıyoruz. Yani hedefimiz bu. Alan memnun kalsın. Sağ olun, sizler sayesinde tüm halkımıza ulaştıracağız ama en büyük reklamın ben şu olduğuna inanıyorum. Yiyen yediğini yanındakine de söyleyecek. Git oradan al diyecek. Bizi tercih ettirecek. Teşekkür ediyoruz onun için zaten.
Aslında en güzel noktaya değindiniz. Dediniz ki yiyen çevresindeki insanlara tavsiye ettiğinde, memnun kaldığında zaten bizim en güzel şekilde tanıtımımız yapılıyor. Buradan biz de izleyicilerimize seslenelim. Sizler de lezzetli şekerleme yemek istiyorsanız gerçekten buradaki şekerlemeleri denemenizi tavsiye ederiz. Tamamen kendi üretimi Metin Bey'in ve ürünleri üretirken de hiçbir şekilde malzemeden kendisi kısmıyor. Peki biliyorsunuz tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve hijyen bizim için oldukça önemli ve siz de gıda sektöründe faaliyet gösteren bir firma olarak eminim ki hijyene dikkat ediyorsunuzdur ancak pandemi döneminden geçtiğimiz için özel bir soru sormak istiyorum. Bu döneme dair aldığınız özel önlemler var mı?
Şu anda maskesiz olabiliriz ama maskesiz hiç kimseyi içeriye almıyoruz. Ürünlerimizi mümkün olduğunca ellettirmiyoruz. Biz ikram ediyoruz. Eldivenlerimizden ikram ediyoruz. Tek kullanımlık naylon eldivenlerimiz var. Genelde bunları kullanıyoruz. İşi bittiği zaman direkt çöpe atıyoruz. Maskelerimiz zaten çok fazla kullanılmıyor. Onlar da tek kullanımlık olmasa da 2-3. Kullanımlardan sonra atılıyor. Yani mümkün olduğunca insanların birbiriyle diyalogda olmamasını, uzaktan olmasını sağlıyoruz.
Başka da elimizden bir şey gelmiyor. Ama elimizden geldiğince tüm önlemleri almaya çalışıyoruz. Sağ olsun bu konuda Tarım İlçe Müdürlüğümüzden de gelip sık sık kontrollerini yapıyorlar. Bize gerekli bilgileri veriyorlar. Biz de o bilgilere göre ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz.
Hijyenimize dikkat ediyoruz. Lezzetli ürünleri kendimiz üretiyoruz ve diyoruz ki hiçbir katkı maddesi aslında ekstra olarak da yapay bir katkı maddesi kullanmıyoruz. Şurup kullanmıyoruz. Tamamen doğal ürünlerden ürünlerimizi elde ediyoruz. Peki bu güzel ürünleri sadece bu bölgedeki halkımız mı tadabilir? Lezzetine sadece onlar mı erişebilir yoksa izleyicilerimiz de bu güzel ürünleri deneme şansını bulabilirler mi?
Eskiden olsa PTT'lerimiz veya da kargo firmalarımız bir hafta 10 günde ulaşım sağlıyorlardı. Gıda maddesi olduğu için ellerine düzgün ulaşmıyordu. Bozuk şekilde ulaşıyordu ama artık teknoloji gelişti. Ulaşım hızlanınca bir günde, hatta aynı gün içerisinde ellerine ulaşabiliyorlar. Ürünlerimize de hiçbir şey olmuyor. Türkiye'nin her yerine istediğimiz şekilde de yollayabiliyoruz. Kendi ürünlerimiz haricinde Adana'ya has ne isterlerse de kargonun içerisine ekleyebiliyoruz. Diyorlar ki baharatçıdan şu lazım, kebapçıdan kebabına kadar yolladığımız oldu. Yani sadece kendi ürünlerimizle sınırlı değil. Ne isterlerse de bulup kargonun içerisine ekleyebiliyoruz.
Şekerleme sektörüne dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Diyecek her şeyi ekledik. Teşekkür ederiz bizleri tercih ettiğiniz için. Buradan tüm izleyicilere ve müşterilerimize sesleniyorum. Bizleri tercih edin. Pişman olmazsınız.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de bu lezzetli şekerleme ürünlerinin tadına bakmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Metin Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.